Herkese merhaba, ben Aslı Öge. Ee, şimdi size ilk videomu çekeceğim. Ee, şu an yeni olarak Amerika'dan geldim, geçen hafta sonu. Ee, ilk defa Amerika'ya gittim, ilk defa New York'u gördüm. Çok çok güzel bir tatildi gerçekten benim için. Ee, tabii ki oradan bazı şeyler aldım. Ee, bu aldıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok e, uzun bir video olmasını istemiyorum açıkçası. Hem biraz heyecanlıyım hem de e, sizleri şu an sıkmak istemiyorum. E, o yüzden e, bir an önce aldıklarıma geçelim. Bakalım neler almışım. Amerika'dan alınacaklar listemde açıkçası öncelikle ayakkabı ve çanta vardı. E, çünkü tekstilin en güzelini burada da bulabiliyorum. Tabii ki ayakkabıyı da buluyorum ama e, daha uygun fiyatlı olduklarını duymuştum. E, şansıma da güzel şeyler çıkınca hiç kaçırmadım. Öncelikle şöyle göstereyim. Ben e, aşağıdan eğilerek alacağım. Şöyle e, Michael Kors sandalet aldım. Pembe renkte ve altın e, Michael Kors yazıları var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Beni odakladığı için şu an gö- görünmüyor. Evet, gerçekten çok çok beğendim bunları. Çok ciciler. E, tam sevdiğim renkte pembe pembe pembe, üstünde de altın renkli Michael Kors yazıları var. Gerçekten çok e, çok tatlı durduklarını düşünüyorum. Özellikle yazın işte eteklerin altına, mini şortların altına vesaire her şeyin altına gerçi. Ben sandalet giymeyi çok sevdiğim için hemen bunları görünce dayanamadım, aldım. Ee, yine aynı şekilde dayanamayıp aldığım şeylerden biri şu e, G by Guess markasının e, Guess'in ürünü bu da. E, yine sandaletleri altın renkliler. E, bu altın renkli ve gümüş renkli sandaletleri ben mutlaka her yaz alıyorum çünkü neredeyse e, iki güne bir bunları giyiyorum. En çok giydiğim ayakkabılar arasında yer alıyor. Dediğim gibi mini etek, e, elbise ne bulursam bunların altına her gün bu sandaletleri, özellikle kot da tabii ki buna geçerli. E, her gün bu sandaletleri giymekten çok inanılmaz keyif alıyorum. Bir de açık olduğu için gerçekten ne ayağımı sıkıyor ne şişme yapıyor çünkü e, ben genellikle oturarak bir iş yaptığım için, yani tabii ki e, koşturmaca da var işimiz içinde ama e, oturarak da bir kısmı oturarak da olduğu için konuşamadım. E, bir kısmı oturarak da olduğu için zaman zaman e, gün sonuna doğru ayaklarım şişmeye başlıyor ve özellikle babetler e, ve spor ayakkabılar e, belli başlı yerlerden sıkmaya başlıyor. O yüzden sandaletlerle hiç böyle bir sorun yaşamıyorum ve altın böyle parıl parıl olması da beni inanılmaz cezbediyor. Eee Bir tane Coach markasının e, sneaker'ını aldım. Bu biraz Converse esintili bir e, ürün olmuş ama altın e, kaplamalı detayları ve şuradaki amblemi gerçekten inanılmaz şıklaştırmış ayakkabı. Zaten kendi monogram e, deseni de burada yer alıyor Coach markasının. E, bunu görünce aşık oldum diyebilirim. Zaten Converse'e inanılmaz bir hayranlığım var. E, bu kadar şık olanını da görünce ben bunu her gün her şeyin altına giyerim diyerekten hiç kaçırmadan aldım. E, çok da mutluyum. Tabii ben bunların fiyatlarını söylemeyi unuttum. Lütfen kusura bakmayın. Fiyatlarını tekrar hızlıca üstünden geçeceğim şimdi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu elli dokuz dolar olması lazım. Ee, bayağı bir indirime girmişti bu ürün. O yüzden görünce asla kaçırmamam lazım dedim. Tabii üç ile çarpınca yüz seksen liraya vesaire geliyor. Bu marka için gerçekten çok çok güzel bir fiyat ayakkabısı için. Ve e, ben gerçekten ürünlerimi o kadar temiz kullanıyorum ki <laughs> yani bu şey olarak anlaşılmasın ama yani e, uzun yıllarca giymeyi çok seviyorum ve malım kıymetli olduğu için de mutlaka e, tertemiz kullanıp uzun zaman bunları da giyeceğime eminim. İnşallah bir şey olmaz. Gerçekten çok çok sevdim bunları. E, bu sandalet e, biraz önce göstermiştim ama fiyatını söylememiştim. Yine çok büyük indirimdeydi bu da yirmi dört dolar olması lazım. Aynen yirmi dört dolardı bunun da fiyatı. Yine üçlü çarpınca yetmiş beş liraya geliyor. yetmiş beş liraya Michael Kors'un e, plastik de olsa sandaletini alıyorsunuz. Bence gerçekten güzel bir fiyat. Bir de dediğim gibi sürekli giyeceğim bir şey olduğu için beni çok çok mutlu etti. E, bu da Guess'in sandaleti. Bu da e, yirmi dokuz dolardı fiyatı. yirmi dokuz dolar da ne ediyor? doksan Türk lirası ediyor. Bence e, Guess'in ürünü olması ve doksan liraya olması ve kesinlikle güzel bir sandalet olması, Guess'in ürünü olmasını da geçtim. Çok güzel bir sandalet, sandalet olması ve benim bunu her zaman giyecek e, olmamı konuşamadım. E, benim bunu her zaman giyeceğimi bilmem. O yüzden e, doksan lira gerçekten benim için uygun bir fiyattı. Nelere vermiyoruz ki dedim kendi kendime. Ayakkabılar bu şekildeydi. Çantalara gelince, şimdi çantalara geçiyorum. Şöyle bir e, messenger çanta aldım. Yandan asmalı, zincirli. Beyaz renkte. E, kremsi beyazımsı renkte. E, yılan derisi gibi bir derisi var. Yılan ya da timsah. Şimdi atmayayım ben onu. E, öyle bir derisi var. E, tabii ki gerçek olmayabilir. E, bunun fiyatı da ne kadardı? otuz iki dolar gibi bir şey olması lazım. Bebe markasının. Pardon, otuz iki dolar değil. E, otuz dokuz dolardı bu da. Bebe markasının. Ee, şuradan açılıyor. Gayet güzel. Burada bölmesi var. Burada da kocaman bir bölmesi var.
Şöyle taktığımı düşünürsem, tabii benim burada yerim çok dar olduğu için sizlere bunu şöyle gösterebileceğim anca. Kusura bakmayın lütfen. İnşallah ileride daha uygun bir yere geçersem size daha güzel sunumlar yapabileceğim. Şu şekilde gerçekten beni çok çok mutlu eden bir çanta oldu. İster yan takıyorum, ister e, sadece tek omuzdan takıyorum. Çok çok da şık duruyor, durduğunu düşünüyorum kendimce. Yine ayaktayken hiç oturmadan, ayaktayken hiç oturmadan e, şu çantamı göstereyim. Ben şöyle kendi yüzümü göstererek. E, bu da ters mi tutuyorum? Hayır. Bu da B C B G markasının, e, görünce aşık oldum gerçekten. E, bu da kırk, yine kırk dolar e, fiyatındaydı. Şöyle B C B G markasının bordo mu desem, yani böyle çok mat bir rengi var ama o kadar güzel ki kırmızı da diyemiyorum, pembe de diyemiyorum. Böyle bordo da diyemiyorum. Çok değişik bir rengi var. Açıkçası ne görüyorsanız o diye düşünün. Gerçekten rengine de görünce bayıldım, modeline de görünce bayıldım. Ee, içi her şey çok güzel. Burada da kendi markasının B C B G olarak e, altın kaplamalı bir e, logosu yer alıyor. Bunu nasıl takabilirim? Şöyle düşündüm. Tabii bavulda e, biraz e, büküldü. Şöyle düşündüm. Hem e, yani e, zincirlerini hem iki kat takıp şöyle koluma geçirebilirim ve kısa bir şekilde kullanabilirim. Gerçekten çok şık. Zaten bu altın zincir olayı beni bitiriyor. Çok çok beğeniyorum zincirli e, çantaları. Çok ayrı ve şık bir havaya, havaya getirdiğini düşünüyorum ürünleri. E, bu şekilde takabilirim dedim. İkinci olarak da şöyle uzatıp şöyle uzatıp yine biraz önceki gibi yandan askılı olarak kullanmam mümkün. Şu an parmaklarım ucunda duruyorum. Umarım rahat görebiliyorsunuzdur. Ee, gerçekten çok beğendim, çok mutluyum. Şöyle yapabiliyor muyum? Bakayım. Evet, bir şekilde yapabiliyorum. Biraz yüksekte kalsa da çok çok sıkıntı çıkarmıyor. Gerçekten çok güzel. Bayıldım bunları aldığım için. Çok da severek kullanacağıma eminim. Dikkatinizi çekmiştir sanırım. Sürekli e, bir zincirli e, çanta hastalığım başladı benim. Bunu da çok beğendim. Bundan bir öncekinde de e, bir tane Michael Kors almıştım buna, bunlara benzeyen. Onu da bir zaman paylaşırım umarım. E, gerçekten zincirli çantalar dediğim gibi çok şıklaştırdığını düşünüyorum ürünleri. E, bir tane e, not defteri aldım. Nasıl? Buraya not e, kağıtlarınızı koyuyorsunuz ve zaten burası sert kaplı bir şey. O kadar tatlı duruyor ki ben bayıldım gerçekten buna. İçinde de şöyle kendi not kağıtları var. İster burada yazın, ister kopartıp önde yazın. Gerçekten o kadar şık gözüküyor ki böyle alıp ben bununla bir e, her türlü yere gidebilirim ya da bir sürü post yapacağıma emin olabilirsiniz. Hem blogda e, hem de belki başka fotoğraflarda bunları kullanacağıma eminim. Şöyle bir iki bin on yedi ajandası aldım. Yani bilmiyorum neden ama e, şimdiden iki bin on yedi ajandaları çıkmıştı orada. Tabii bu aydan itibaren iki bin on altıyı da kapsıyor ajandalar. Yine altın varaklı, görünce dayanamadım çünkü pembe ile birleşmiş ve benim kalbimi benden aldı. Ee, beni en çok etkileyen şeylerden biri de iç dizaynının bu kadar tatlı oluşu. Şöyle kısaca göstermek istiyorum. Yani bu defteri açınca, açabilirsem tabii, bunları böyle görünce içinde bu güzel yazıları e, çok çok motive olacağıma eminim. Gerçekten bana böyle bir şey gerekiyordu. Zaten tipografiden ve kaligrafiden inanılmaz hoşlandığım için e, bu defteri hemen alıp güzel güzel kullanmaya başladım bile. İşte renkleri falan da gerçekten tam benim hoşuma giden, böyle e, beni benden alan renkler. Görüyor musunuz? Tam emin değilim ama listen to your heart diyor. Kalbinin sesini dinle. Gerçekten çok güzel, böyle çok çekici, çok e, bayanımsı. E, bence birçok kızın da çok hoşuna gidecek bir şeyler bunlar. Buna bayıldım. iki bin on yedi boyunca benimle birlikte olacak. Bütün notlarımı bunun üstüne alacağım. Beraber yaşayacağız bununla. Sonra e, yine aynı şekilde, tabii bunları daha açmaya bile kıyamadım. Şöyle üçlü bir defter seti aldım. O kadar güzel ki yani yine altın e, varak kaplamaları var üzerinde. Yine böyle tipografiyle çok güzel e, sloganlar yazılmış. En sevdiğim şey gerçekten. E, üç tane işte ayrı desende, ayrı sloganda defter bulunuyor burada. Dediğim gibi bunları da blog postlarımda mutlaka çok çok göreceksiniz. Şöyle bir tane de ufak not defteri aldım. E, defter de değil gerçi, not, e, ne diyeyim buna, blok not gibi bir şey herhalde attım şu an. E, yine varaklı, varak varak varak, bilmiyorum. <laughs> Niye bu kadar e, bir takıntı haline getirdim. Takıntı da, takıntı da değil aslında. Gerçekten çok hoşuma gidiyor sadece. E, alınacak ve yapılacaklar listesi olarak yazıyor böyle. Şöyle görüyor musunuz? Gerçekten çok sevimli bence. Bu kadar sevimli şeyleri görünce dayanamıyorum. Muffin beni ısırıyor. Muhtemelen onunla ilgilenmediğim için. Yine e, alınacak ve e, yapılacaklar listesi için başka bir tane daha defter buldum. Bunu da zaten görünce dayanamadım.
Şu an görüyorsunuz siyah beyaz, çok şık, çok güzel gözüküyor. İçini açıyorsunuz ve böyle pembiş pembiş. Burada e, yapılacaklar, burada alınacaklar listemiz var. E bunu da işte artık kullanmaya kıyam- kıyabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Sonra e, bu defteri buldum. Bunlar da yine üçlü ve üstünde yine varak şeklinde sloganlar var. Ama bunlar gerçekten benim o kadar sevdiğim renklerden ki yani görünce dayanamıyorum. E, uygun da fiyatları var. İşte üç doksan dokuz dolar, işte e, beş doksan dokuz vesaire gibi fiyatları var. yedi doksan dokuz maksimum. O yüzden görünce e, Türkiye'de de bunları ya da ben göremedim bilmiyorum, bulamayınca belki de ben göremedim. E, buralardan kaçır, yani alayım hemen kaçırmayayım istedim. Believe in yourself diyor. Kendine inan diyor. Ben de bana motive olması için ve bu açtığım e, YouTube kanalının çok güzel başarılara imza atması, çok güzel e, insanlarla beni buluşturması, çok güzel e, anılar oluşturması amacıyla Believe in yourself diyerek kendimi motive etmeye çalıştım açıkçası. İnşallah güzel bir şeyler olur diye ümit ediyorum. E, şu da yine e, bütün fotoğraflarımda vesaire güzel bir fon yaratabilecek, detay oluşturabilecek bir defter olduğu için ve ben bu mini defterleri çantamda taşımayı çok sevdiğim için böyle pembe, üstü yine varaklı altın kaplamalı böyle puantiyeli, şöyle göstereyim. Gördük mü? Bilmiyorum. Evet. Ee, bunu da alıp böyle her gün çantamda taşımayı hedefliyorum. Evet, en güzelini en sona sakladım gerçekten kırtasiye alışverişlerimde. Bence görünce siz de çok beğeneceksiniz. Bak ama şaşıracağınızı düşünmüyorum açıkçası. Bunda, bunca altın varaktan sonra bir tane altın varaklı bir e, hesap makinesi aldım. Görünce çıldırdım gerçekten. O kadar tatlı ki yani hani kim yani hesap sevmeyen biri bile bence bunu alıp böyle e, artist diye hesap yapmak ister üstünde. Bilmiyorum, en azından ben öyle düşünüyorum. Bunda da bol bol yani işe götürecek miyim bilmiyorum açıkçası. Kıyamam çünkü e, üstündeki şeylerin atmasını gitmesini istemem kullandıkça. Bilmiyorum ne tepki vereceğini kullanım sonrası. E, sadece böyle resimlerde vesaire kullanmak üzere aldım bunu. Çok çok beğendim. Evet. Kendi kendine kapanıyor herhalde. Evet, kırtasiye alışverişlerim de bu kadardı. Şimdi sırada ne var? Sırada tabii ki Victoria's Secret'ın e, bazı ürünleri var. Bakalım neler almışım. E, Victoria's Secret'ten tabii ki vazgeçilmez olan e, vücut spreylerinden aldım. İnanılmaz güzel kokuyorlar. İnanılmaz çekici hissettiriyorlar kendini. Ben bunları var görünce dayanamıyorum yani. Ne kadar fazla olsa da böyle pıs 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 sürekli üstüme sürmek, e, mis gibi kokmak istiyorum. E, bunlardan e, arkadaşlarıma ve sevdiklerime de aldım. Onların da mis gibi kokmasını istiyorum çünkü.
Bir de e, Victoria's Secret'tan böyle ucuzluğa girmiş olan e, dudak krem, kremleri. Dudak kremi değil tabii ki bunlar. E, dudak parlatıcılarından aldım. E, değişik değişik pembe tonlarındalar. Gerçekten çok beğendim. Bunları kim beğenmez ki? Bayanların rüyası. E, güzel güzel kozmetikler, rujlar, e, kokular. Herkesin çok beğeneceğine eminim bunları. İşte benim Amerika alışverişlerim bu şekildeydi. Açıkçası çok apar topar geldik ve e, bir yerde aldığım bir şeyler var mı bilmiyorum. Belki de vardır. Artık onlar da geçmiş olsun. E, bunlar bu kadar yeterli herhalde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle tanışmayı gerçekten çok istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.